Ayşegül. Ne haber?
İyidir senden.
İyidir.
Ee?
Ne e?
Espri yapmayacak mısın?
Ya boş ver Ayşegül, benim öyle kötü esprilerle işim olmaz artık.
<laughs> Vay be.
Ay ikinize de sürekli birlikte dolaştığınız için teşekkür etmek istiyorum. Ya ayrı ayrı laf sokmak zorunda kalmıyorum. Bir laf sokuyorum, bir taşla iki kuş vuruyorum. <laughs>
Şu tesadüfe bak, biz de size teşekkür edecektik. Üçünüz birlikte dolaştığınız için. E birinizi...
Birinizi görmezden geldiğimizde diğer ikinizi de görmüyoruz.
Ay.
Aa, tesadüfe bak, ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Ha?
Evet.
İçime doğdu.
Ay siz yarın ana haber bültenine de çıkarsınız. Telepatik ikizlerden sonra telepatik ezikler. <laughs> Şunu aklına iyice sok Ayşegül. Selim benim ve benim kalacak. Benle yarışan herkes rezil olacak. Yani sen. <laughs> Hadi yürüyün kızlar. <laughs>
Yüz ya. Aa, bak bak kim geliyor.
Ceren çok belli ediyorsun. Biraz alttan al.
Tamam.
Ne haber kızlar?
İyi.
Ne haber Selim?
İyidir Ceren.
Ne?
Ayşegül, biraz konuşabilir miyiz?
Alır.
Özel.
Tamam.
Ne haber Ceren?
İyidir.
Ee?
Ya hani dün konuşmamız yarım kalmıştı.
Hı hı.
Hani sen şey demiştin bana.
Ya ben yine o eski haline dönmeni istiyorum. O eski Selim'i istiyorum.
Niye?
Çünkü... Çünkü ben eski Selim'i seviyorum. Hatırladım.
Ben de şey demiştim.
Ya...
Bana ne?
Onu da hatırladım.
Yapma ya.
Hı hı.
Ben belki unutmuşsundur diye umutlanmıştım. Ama dedim ya, o an garip bir şeyin etkisi altındaydım. Dün sana asıl cevabımı söyleyemedim Ayşegül. Ayşegül.
Ne? Selim bir dakika. Koç. Merhaba koç. Ee, bu pasta neli?
Frambuazlı.
Yapma ya. Bir lokmacık alabilir miyim lütfen?
Olmaz. Bunu öğlen takımda birlikte keseceğiz.
Öğlen mi? Yok ben öğleye kadar bekleyemem.
Zaten beklemene gerek yok. Çünkü sadece takımdakiler yiyecek.
Takımdakiler mi? Ben de takıma girmek istiyorum. Takıma girmek için ne yapmam lazım?
Öncelikle peşimi bırakman.
Ya ne oluyor bana ya?
Evet arkadaşlar. Umarım her maçtan sonra böyle bir pasta kesmek nasip olur hepimize. Kapın birer parça pasta bakayım.
Umarım hocam, umarım. Hadi Jack, hadi uzat abi.
Beyler bir dakika beyler, bir saniye bir saniye bir saniye.
Dur ya.
Abi medeni olun ya.
Ben de yiyeceğim ya.
Açılın bakayım.
Abi çek şu elini.
Açılın.
Çeksenize.
Sen ne yapıyorsun?
Bir daha size ders notu verirsem ne olsun?
Hadi hadi beyler.
Yavaş yavaş.
Oh,
Pastayı istiyorum. O pastayı istiyorum. <gasps> Ne haber Selim?
İyidir senden.
O elindeki koçun verdiği frambuazlı pasta mı?
Hı, evet.
Ya azıcık versene.
Zaten azıcık kaldı.
Ya o pastayı ver diyorum.
Ayşegül ne oluyor sana? Pastayı gördün gözün döndü.
Yok. Yok canım. Sana öyle gelmiştir. Yoksa ben frambuazlı pasta hiç sevmem.
Bana pek öyle gelmedi.
Kızlar. Gülümse Ayşegül. <laughs> Kızlar, bu okul gazetesinin son sayısı tiraj rekoru kıracak. <laughs> Bu bomba haberlerin altına iki de güzel haber yazdım mı? Ver elini Nobel ödülü. <laughs>
Üf ya. Hep halamların yüzünden frambuazlı pasta ile ilgili kafamı karıştırıyorlar. Yoksa ben frambuazlı pasta hiç sevmem. Hatta frambuazlı pasta umurumda bile değil. Durun. Ne o elinizdeki? Ver bakayım. Hmm, kaşarlı tost al. Seninki ne? Bu da kaşarlı tost. Tamam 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 geç.
Eyvah, Ayşegül sapıttı.
Yok olmaz. Ay yok.